Ülkelere göre otuz bin birime alabileceğiniz arabalar. elli saniye moruk. Çok güzel bir içerik söylemişim bize.
Bayağı.
Bayağı uğraşırız. Amerika Chevrolet Mustang. Almanya Mercedes A yüz seksen. Fransa Renault.
Chevrolet Mustang.
Ney?
Chevrolet Mustang mi yazmış oraya?
Ford Mustang lan o.
Evet.
Chevrolet Camaro Ford Mustang <laughs> anasını sikmiş orada.
Kanka tamam, çocuk yapamamış. Niye aşağılıyorsun?
Orospu çocuklar.
Çocuk değil bu arada.
Olabilir, yanlış biliyor demek ki.
Büyük sayfa abi bu ya.
Tam çocuk yanlış biliyor olabilir oğlum.
Çocuk da değildir. Büyük bayağı sayfa.
Ananın ama o zaman niye aşağılıyorsun?
<laughs>
İsveç Audi A yedi otuz bin birim miymiş? Hollanda E iki yüz yirmi, Volkswagen Touareg, Norveç Peugeot üç yüz yedi, İngiltere X altı. <laughs>
Adam adam.
Barış e, Manda İç e, sana ve modlara iyi yayınlar. E, selam kral demiş. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Abi şükretmeyi bilmek lazım ya. Biliyorum.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Ay ay kardeşlerim. Oğlum ben size bulayım otuz bin. Kaç paranız var? otuz, otuz bin liraya
Hiç.
Hı.
ben size araba bulayım kardeşlerim. Bulayım mı? otuz bin liraya.
Bul abi, bize de ekran ver.
Bul abi, otuz bin liraya bul abi.
Ne bulacaksın abi, akülü mü?
Hayır oğlum.
Akülü tabii oğlum.
Benzinli.
Kemal'e araba alalım.
on beş bin liraya bisiklet var. Şimdi amcıklık yapma. Araba bakacaksak otuz bin lira bütçe istiyorum. elli bine B M W var mıdır? Tekeri var moruk. Sadece tekerini satıyorlar sadece. Tamam otuz bin moruk. Cıvıtmayın. otuz bin liraya size araba bulacağım.
Temiz.
Çok zor be.
Rahat ol. Rahat ol.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çetim. Anasını sikeyim bak var ya. Kadir İnanır gibi gezmezseniz adam değilim amına koyayım. Şşş. Hacı Murat. Ay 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 ay. Mickey Mouse kaplamalı, ne diyorsun? Şşş. Araba sıfır oğlum, neyi var arabanın amına koyayım? Kaç binde? iki yüz bin. L P G de var.
Oo, tüp de ucuz.
Tamam, beğenmeyenler için değiştiriyorum. Bu araba niye böyle?
On bir bin mi?
Motorum yok amına koyayım. Nedir?
O, onun bir şeyi yoktur abi.
Bunda bir şey yok ama ne yok?
Abi,
Abi araba yok.
Roket mi?
abi arka kapıları yok. Arka kapıları yok. Tek kapı. Onu gördüm şimdi.
Oğlum araba niye on bir bin?
on bir bin bence değildir ya. bir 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 yazmış ya.
Aa değişeni yokmuş ha.
Oğlum bu araba bu paraysa ben birinize hediye edeyim bu arabayı amına koyayım. Çekilişle.
<laughs> Harbi.
Vallahi ederim.
Şöyle yedi yüz elli tane sayfa takip etmenize de gerek yok.
Yo, gerek yok. Oğlum aranır mı insanlar bu saatte, saçmalamayın. Yanlış yazmıştır bence fiyatı. Tamam, bütçemizi biraz arttırıyoruz. Oğlum saat on iki buçuk, saçmalamayın chat.
Kaç?
Bu saatte insan aranır mı amına koyayım? Bütçemizi otuz beş bin liraya çıkarttık.
Oo.
Anla, chatime buldum. Siz bu arabayı alın tamam, dört buçuk lirasını ben vereceğim amına koyayım.
Oy.
Aranızdan biri bu arabayı alsın.
Koltuk kılıfları da fenaymış.
Birinin klavye sesi geliyor.
Güzel güzel.
Bence de Çerkez Bayat, o araba yüz bin lira var ya. Lan dur dur. Tamam. otuz bin liranız vardı değil mi? Bütçeyi bir tık arttırıyoruz. yirmi binde kredi çekiyorsunuz amına koyayım. Bu sefer kesin buldum.
elli beşe Selex'ler geliyor.
Geliyor geliyor.
elli bin. Bütçemiz elli bin lira kardeşlerim. <clears throat>
Abi sen vitrin ilanlarına girdiğin için sadece reklamlı ilanlar gözüküyor bu arada.
Aynen.
Neye gireyim ben?
Sol üstten, sol üstten sahibinden tıkla bir ana sayfaya gir bir.
Evet. Evet.
Oradan sol, soldan otomobili seç.
Öylesi geldik zaten buraya.
Yok sen vitrine tık. Direkt bu kategorideki tüm ilanlar da soldan.
Nerede?
Sol orta aynen.
Tamam.
Tamam şimdi yaz abi elli bin.
Şimdi elli bin liramız var, tamam mı chatim?
O
Ben sizin yerinizde if I were you.
Kiralıkları geç. Chat. Ford Taunus'a biner misiniz kardeşlerim?
Of, arkadan hiç çıtır hasarlı.
Oğlum bir şey yok. Bir şey yok. Amcık bunu iki oje. Ben buradaki bak ben bu farı takarım amına koyayım. Bir şey yok onda.
Fotoğraf çekerken de diğer taraftan çektim mi hiçbir şey olmaz.
Bunda bir şey yok. Şimdi abartma. Ufak çıtır kazaya amına koyayım abartma. Bunda bir şey yok.
Antalya'da Kürşat yaptırır abi bunu ya.
Bagaj kapanmıyor. Sıkıntımız var.
Yo, iple
Bağlarız.
Yok kapalı abi, iple
bağlanmış o.
İple bağlanıyor.
bağlanmış.
Tamam iple bağlanıyor yani bagaj şu anlık. Ee, bu arabaya ne olmuş ya?
<laughs> Bu arabanın
Tamam geçtik. <clears throat> Hmm, bir dakika. Size ben harbiden çok kıyak bir araba bulacağım kardeşlerim. Harbiden böyle tam öğrenci arabası biliyor musun? Taşak yapmadan. Makarasız. Aynen. Ben kardeşlerime güzel bir araba bulacağım. Bak iyi izle şimdi. Ay Recep İvedik mi be? Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Öğrenci arabasının iyisi kötüsü olmaz biliyorsunuz değil mi?
Tabii ki de.
Öğrencinin arabası varsa kornası da burada. Çok klas değil mi?
Ya ben bununla Nişantaşı'na gitsem okula almazlar.
Sen de bunda okula gitme. İki sokak arkaya park et yani. Ne oldu?
harbi.
<chuckles> Maslak'ta aşağı bırakırım caminin orada.
Bu var ya hiç yakmaz. Bunu salacaksın yokuştan aşağı. Abi vallahi billahi üzülüyorum şu an. Makarasını yapıyoruz ya. Samimi söylüyorum üzülüyorum. Çünkü ben de öğrenciyken araba alamayanlardan biri olduğum için.
Adam, adam.
Motor e, abi motor Suzuki ya motor bakmayacağız be Cekim. Yok bro. Ben kardeşlerime araba bakıyorum. Burada gülüyoruz eğleniyoruz da bu komik bir şey değil aslında ha. Ya baba yok mu şöyle Hyundai Hyundai doksan yedi doksan sekiz model bir şey amına koyayım ya.
Abi ben galiba büyüyünce araba alamayacağım.
Kemal.
Senin abin verir sana bir şey olmaz amına koyayım.
Sen alırsın Kemal.
Ya vallahi yok.
Senin soyadın Metlek.
Abi vallahi yok ya. Abi tamam biraz bütçeyi arttırdım.
<laughs> Biraz ne kadar abi?
Şöyle bir...
Abi yüz ve üstü olması gerekiyor.
Hayır canım yüz liraya manyak mısın sen?
Yok ya.
İddiadan para tuttursan alamazsın.
Şahin alırız yetmiş bin liraya.
Abi ne var biliyor musun? Yok abi vallahi Şahin yani. Kartal.
Temiz, temiz bir selex bulduk mu?
Lada peki chat.
Değişen.
Göçmen arabası. Dayı bir su tutaydım be. Gözünü seveyim. Aa plakaya bak.
Plakayı gördün mü?
Aka.
Oha!
Kaçırma lan oğlum. Arabayı arabayı boş ver.
Kaç para abi?
Plakayı al sadece.
kırk iki aka.
Konya. Vallahi istediğim plaka o ya. Ah be abi.
Ya vallahi üzülüyorum ya şu an. Gerçekten makara yapıyoruz ama. bin otuz beş binde bakayım.
Aa, yok baba. Aa buldum. Vallahi buldum. Chat elli bin liraya. Buna da bin artık amına koyayım. Part time. Ha? Oğlum bu gider bu arada ya.
Adam, adam.
B M W E otuz altı bak agam çok para değil piyasaya göre. Fiyatı bütçemiz elli bin lira. Chat buna binersin. Vallahi buna binersin chatim. Binmez misin? Serdar Ortaç oğlum bu araba.
Ay bu benden büyüktür.
Büyük zaten. Vallahi araba Serdar Ortaç amına koyayım. Serdar Ortaç'a benziyor. Peki bir şey söyleyeyim. Fiat Tipo'ya ne diyorsun? Abi Tipo nasıl elli bin lira olur ya? Bu araba altı bin liraydı amına koyayım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu harbi güzel ama ha. Şşş.
Abi var ya bunda bir etiket olduk mu?
Olursun zaten, hiç canını sıkma. Allah çarpsın buldum chat bu sefer. Corsa moruk. Bak buraları ben yaptırırım. Aranızdan biri bu arabayı alsın, buraları ben yaptırmazsam orospu çocuğuyum. Şu şeyleri, siyahlıkları. Ay cıptı cıptı cıpıttı cıptı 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 cıpıttı cıptı. Baba bu gider be.
Oy Opel mi be?
Oğlum baksana kırmızı şimşek amcık.
Honda ile takas var mıymış abi?
Sus lan, araba hava yapma insanlara piç.
Ya ne abi abi?
Arkadaşlar vallahi peki şöyle bir şey yapalım son olarak. Yani yüz elli bin lira, seksen bin lira minimumumuz olsun, tamam mı chatim?
yetmiş bin.
yüz on bin liraya çıkalım mesela yani. Hadi dedik ki dedemiz öldü. Mira...
Ay.
Ay.
Bak bu çok güzel ama.
O İsmail Köybaşı. Harbiden arabaymış yalnız ha.
Ne varsa onda da var be abim.
Taksi gibi bu ne?
Şaka. Hepsi kıyak.
Yani ne varsa onda da var.
Oğlum bu boya değil mi? Oş.
Abi o da çok garip duruyor ama.
Bu arabanın vitesi çok güzel duruyor ya.
Harbiden chat bununla gidersin. Kürşat alayım oğlum sana bunu. yüz on bin lira.
Çok pahalı abi ya. yüz on bin lira Allah aşkına yani.
Onu alacağıma zaten giderim doksan yedi Passat alırım bir tane.
Oo, Poset.
Bir tane Passat alırım kendime. Bu arada Passat daha iyi ya net.
Pas abi bu arabalar aşırı ağır.
Abi daha mı iyi? Gerçekten daha mı iyi dedim.
Tabii ki daha iyi bence. Diğer arabayı alacağım ama ben bunu alırım mesela.
Bence diğeri.
Abi o Honda be.
Bilmiyorum, zevkler ve renkler. Passat. <laughs> Evet. Vectra var.
Baba bizim arabalar ne oldu?
Adam, adam.
Sizin araba?
Porsche'lar.
<chuckles>
Ananı sikeyim, şaka yapıyorsun ya.
Güzel para.
Şaka yapıyorsun ya. Oha! Ama benimki benzinli, dur.
Abi tam Ebru'ya göre bir araba geldi şimdi de.
Bakayım.
Attım püskündeliğe. Bunu da açarsan abi.
<chuckles>
Abi bunlar halis mi ya?
Seninkiler de bayağı pahalanmış be abi.
Ananı sikeyim usta.
Bir şey mi? Çünkü bence bu güzel.
En son düşecek diyorlardı abi.
Alacağım bu arada ben bunu.
Ebru sana bunu alırım.
Ya. Olur.
Olur mu?
Olur. <chuckles>
<chuckles> Arabaya bak. <chuckles>
Olur, çok tatlı.
Oğlum arabanın motoru çürümüş amına koyayım. <laughs>
<chuckles>
Ay çetim ay. Ay kardeşlerim Allah.
Ebru bunun var ya altına deldik mi koştura koştura gidersin aslında.
Fred Çakmaktaş gibi.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
<laughs>
Abi senin Mercedes ne kadar oldu bilmiyorum ki. Bakalım ona da ben sattığım için. Bir tane var moruk şu anda. dört yüz otuz beş lira olmuş chat. iki yüz yirmi binde ben, benim arabam <clears throat> yüz yetmiş dokuz bindeydi.
Büyük para.
Şaka ya. Ama bu da çok güzel ya. Ben kaça verdim? iki yüz doksana mı verdim? Yok. üç yüz küsüre mi verdim? Hatırlamıyorum ki.
üç yüz dedin diye hatırlıyorum abi.
üç yüz mü? üç yüze vermişimdir. üç yüz, üç yüz, üç yüz pazarlıkla iki yüz doksan yediye mi verdim? Öyle bir şeye verdim chatim. İşi çok güzel canım. Abi elli bine Mercedes var. Ya alınmaz o. Neyse tamam yeter oğlum ya. Hadi bir TikTok patlatalım da sonra G T A'ya düşelim chatim. Ne dersiniz?